Günaydın. Az önce İsveç, Stockholm Arlanda Havaalanı'na iniş yaptık. Sabiha Gökçen'de 3 saat 15 dakika yaklaşık olarak uçuş süremiz sürdü. Pegasus'la geldik. Uçağımız boştu. Çok rahat bir yolculuk yaptık. Yata yata geldik diyebilirim. Şimdi Arlanda Havaalanı'nda indikten sonra Stockholm şehir merkezine gitmek üzere Terminal 4'ten 583 numaralı belediye otobüsüyle Marsa tren garına geldik. Tren garından trenle aktarma yapıp Stockholm'e gideceğiz. Burada biletler 75 dakika süreli. Kişi başı 40 korona aldık. Oğlum bayağı dersine çalıştı, inceledi. En ekonomik, en uygun bu yolla Arlanda Havaalanı'ndan Stockholm'e gidişin bu yolla olduğuna karar verdik.
Normalde hızlı trenler var havaalanından merkeze giden. 20 dakikada gidiyor. Ancak bilet fiyatı kişi başı 400 kron. 800 liraya denk geliyor neredeyse. 770-800 lira. Çok büyük bir meblağ gerçekten. Hani 20 dakikada <coughs> 20 dakikada gidiyor ama çok büyük bir meblağ. O yüzden böyle bir seçenek sunduk. Bu bileti de SL Mobile uygulaması var. Telefonla indirebilirsiniz. Oradan kredi kartıyla aldık. Tanesi 40 kron ve 75 dakika geçerli. Bütün toplu taşımaya binebiliyorsunuz 75 dakika içerisinde. Dolayısıyla havaalanından otobüse bindik. Buradan da trene binip şehir merkezine gideceğiz. Aynı bileti kullanarak gidebileceğiz yani. Dolayısıyla bir 500-600 lira karımız oldu kişi başı. Bu büyük bir meblağ. Evet, kalacağımız yere geldik şimdi. Ancak 3'te başlıyormuş check-in'ler. Yani internette de öyle yazıyordu aslında ama oda müsait değilmiş. O yüzden eşyaları bıraktık. Şimdi kişisel ihtiyaçlarımızı giderip <laughs> şehre tekrar döneceğiz. Şehir dediğim şu karşısı. Yeri çok güzel. Odalar da güzel gözüküyordu. Ama içerinin ambiyansı falan gerçekten hoş.
Yürüye yürüye kendimizi Kraliyet Sarayı'nda bulduk. Hazır Kraliyet Sarayı'nda karı görmüşken karın önünde bir resim çektirelim dedik. Gördüğünüz gibi Kraliyet Sarayı'na giren çıkan belirsiz, halka açık bir yer gibi sanki. Çok rahat bir şekilde girdik içeriye. Nereye girip nereye çıktığımızı soran kimse olmadı. Binanın içine de giriliyor. Öyle vaktimiz yok. Belki girip kralın yanında bir çay kahve içmek isterdik ama zamanımız yok. Yarın da kraliçenin doğum günü imiş. Onun hazırlıkları yapılacak herhalde. 21 pare top atışı yapılacak. Biz de Türkiye'den onu kutlamak için gelmiş olmuş olduk. Denk geldi. Türkiye'yi temsilen iyi oldu. Yarın bakalım o seremoniyi izleyeceğiz.
Şapkan yakıyor ya gerçekten.
<laughs> Gerçekten. Elimize ne geçtiyse <laughs> aldık. Çıkartayım şöyle saçım dağınık görünmesin diye.
Şapkan tam şey böyle.
Tabii esas amacımız size karı göstermekte.
Evet,
Gördünüz İsveç karılarını.
Namaz kılarken çektim zaten. Kara doğru.
Peki, iyi günler diliyorum.
Evet, Kraliyet Sarayı'ndan çıktık. Şu arka taraf. Şehrin öbür tarafına doğru gidiyoruz. Böyle yeni merkeze doğru gidiyoruz. Biraz karnımızı doyuracağız. Ha, ne diye açtım ben videoyu? Şu şanti. Şu yan taraf inşaat, çalışma ofisi, kaldıkları yer muhtemelen. Bayağı otel kıvamında yani. Gerçekten şehrin mimarisine ters ama sırıtmıyordu aynı zamanda yani. Hava iyice karardı. Saat 2:30 falan şu an. Bir AVM'nin altında böyle yemek yeri var. Şöyle. 100 gramı 17 kron. İstediğiniz kadar doldurabiliyorsunuz. Biz de yemeğimizi aldık. Tavuk, pilav ve İsveç köfte. Şurada salata kısmı da var. Baba. Geçtik AVM'nin karşısına.
Stockholm'un ortasında.
Stockholm'un ortasında. Soframızı kurduk. Şöyle tahta kaşıklar verdiler. Çevreciler ya. Ve yemeğimizi yiyeceğiz. Tam merkezdeyiz. Evet, yemek yediğimiz yerin yer burası. Buranın alt katı. Kraliyet Sarayı'ndan direkt gelip şu caddeden geliyorsun. Şöyle karşına direkt burası çıkıyor zaten. Buranın alt katında, marketin içinde yemekçi var. Gayet uygun, çok lezzetli. Mi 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 mi. Ma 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 ma.
Bırak bana da çekmez. Millet ortada dans ediyor.
Se folken kring dig Evet, günaydın. Şu an otelimizin hemen üstünde Mariaberget yürüme alanındayız. Şöyle bir 400-500 metre bir yürüme yolu var. Şu an saat 9. Hava yeni yeni aydınlanıyor. Daha güneş daha kendini göstermedi. Hava şu an sıfırın altında. Her yerde kırağı oluşmuş. Her yer buz tutmuş şekilde. Biraz soğuk. Düne göre bayağı soğuk yani. Eklemek istediğin şey var mı?
Yok.
Evet, marketten ekmek, salam, peynir ve kola aldık. Böyle bir sokakta kahvaltımızı yapıyoruz. <laughs> Viking kralı olarak bize söylemek istediğin şeyler var mı?
Çok boynuzlandım burada, çok.
Allah boynu uzatmasın.
Amin.
Bir tane böyle yılbaşı mağazasına geldik. Cadılar Bayramı, yılbaşı falan karışık yani. Bir sürü şey var.
Fantezi bayramı.
Ha, fantaziler de var yani. Mesela şu bence fantazi kıyafetine girer yani. Mesela şu fantazi değil de ne? Cuma'ya gidiyoruz.
Baksana, anneler çocuklarını parka getirmişler. Bu soğukta.
Aynen, hani soğuk, bayağı soğuk, kar yağıyor ama hala çocuklar parkta oynuyorlar.
Türk anneler olsa bu saatte ne işin var dışarıda?
Evet.
Bu soğukta muhabbet olur.
Ama burası için, bu mevsim için, Stockholm için buralar bunlar normal yani. Bu kar yağışı, bu hava soğukluğu. Ya bu havalarda da dışarı çıkılmayacaksa bütün kış evde oturulması lazım yani.
Evet.
Şimdi Cuma'ya gidiyoruz. Burada bir tane cami varmış. Türk camisi.
Fatih.
Fatih Mosque. Evet, kütüphaneye geldik. Buralara kadar çıkacağımızı düşünmemiştim de cami bayağı kuzeyde. Hazır buraya gelmişken kütüphaneyi de görelim istedim. Halk kütüphanesi. Beni bilen bilir. En mutlu olduğum reyon burasıdır. Bilmeyen de tanısın. Özellikle şu şekeri gördüğünüzde bana getirirseniz <laughs> sevinirim, mutlu olurum. Bir tane çiçek pazarına geldik. Noel arifesi olduğu için herkes bir çiçek alıyor evine. Ya da hediye olarak bilmiyorum ama bayağı bir çiçek satılıyor, alışveriş yapılıyor.
Evet, buraların neredeyse milli spor denilebilecek bir etkinliğe geldik. Şehrin meydanında bir parkta buz pateni yapmışlar. Buz pateni alanı. İnsanlar, pateni olanlar geliyor, kayıyor. Ücretsiz tamamen. Paten olmayanlarsa saatlik 70 krona paten kiralayabiliyorlar. Babam da bakıyor. Bunlar neciymiş? Mini eteğiyle gelen bir kız var. Çok soğuk dışarısı. Yılbaşını buram buram hissettiğimiz dakikalar. 7'den 70'e herkes kayıyor. Babamı ikna edersen belki biz de kayarız. Hiç kayası yok. <laughs>
Korkuyorum. Başıma bir iş gelir diye korkuyorum. Kayak tehlikeli bir spor. Çocuklar kayıyor. Onlar düşünce hemen kalkıyor da biz düşünce kalkar mıyız bilmiyorum. Tatildeyiz.
Kalkarız ya.
Tatilin başındayız. Götümüzü başımızı kırıp başımızı çıkartmayalım. Oğlum ne cesaretle beni yüreklendiriyor onu da anlamış değilim. Erzurum geldi aklıma. Erzurum'da Atatürk Meydanı'ndaki havuz donardı kışın. Onun üzerinde patenle kayak yaparlardı.
Ben bir fark görmüyorum. Ha Erzurum ha Stockholm yani şu an.
Evet, Erzurum'la Stockholm aynı. Kardeş şehir.
Kardeş şey. Stockholm'un merkez adalarından Skeppsholmen adasına geçiyoruz şu an. İsveç'i bu mevsimde git gezmek çok zor yani. Eğer kışın geliyorsan net bir hafta herhalde yani. Çünkü hava daha karardı yani. Saat 3 daha. 3.30 mu ne? Bu sefer şehrin diğer tarafındayız. Şu yine Gamla Stan adası. Şuradan bir kuğu ailesi ilerliyor. Bu adada bir sürü müze var. Müze adası resmen. Hatta yani neredeyse bütün müzeler bu bölgede diyebilirim. Hava düne göre çok soğuk. Eksi 3 derece falan şu an galiba. Ellerim dışarıda olduğu için şu an mutsuzum. Ama Stockholm'da olduğum için mutluyum. National Museum'a geldik. Bir koridor dolusu tuvalet ve kıyafet dolabı var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir koridor boyunca sağlı sollu el yıkama yerleri, tuvaletler, lavabolar.
Müzeye de bu amaçla gelmeyiz ama işte dediğim gibi biz pek müze sevmiyoruz. Hava dışarısı çok soğudu. Ellerimiz falan buz kesti. O yüzden bir gelelim, dinlenelim dedik. Burası sıcak, tuvaleti var. Birçok insan çeşitliliği var. Oturduk. Şekerimizi yiyoruz. Öyle. Nihayet Christmas Market'i bulduk. Dün geldiğimizde kapalıydı. Denk getirememiştik. Yani şekerli badem satıyorlar. Bak şurada adam yapıyor. Bir paketi 50 kron. Nasıl tadı?
Biz de yapalım eve gidince. Öğrendik nasıl yapıldığını.
<laughs> Öyle yoğururuz öyle. Böyle.
For life is appointed for you to live only once. And after life is what?
Evet, şehrin güneyine geldik. Biraz daha hippie tarafı. Öyle deniyor. Södermalm bölgesi. Burada da ilk çıkan karşımıza böyle bir kurabiye dükkanı, pastane oldu.
Konditori.
Konditori diyorlarmış burada. Şöyle pastalar ilgi çekiyor gerçekten. Renkli renkli, cıbıl cıbıl. Herkes evine böyle süsler asmış. Bir heyecan olduğu her halinden belli gerçekten. Evlerde bir heyecan var yani. Yeni yıl, yeni umutlar, yeni bir hayat, yeni hayaller.
Hayat. Yeni beyaz sayfa.
Evet.
Yani
Burası biraz daha mı sıcak? Ha?
tabii güneye indik biraz. <laughs> Şehrin güneyine indik. Burası sıcak biraz. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Bizle kutlu olsun. Bu bölgenin en büyük caddesi de Götgatan Caddesi. Ya talihsiz bir isim. Şu trafik düğmesine basınca 5 saniye içerisinde, bilemedin 10 saniye içerisinde bir yeşil ışık yanıyor. Yani yaya nüfusu da az, araba nüfusu da, araba sayısı da az. O yüzden öyle. Şuna basınca 5-10 saniye içinde hemen yanıyor. Ya da bazen hemen yanıyor. Araç trafiği de 4 tane araba birikti yani şu kadar süre içerisinde. O yüzden herkes razı yani olaydan. Evet, burası belediye binası. Yapımı 1911'de başlamış, 1923'te bitmiş. Ve 8 milyon tuğla kullanılmış. Her yıl o Nobel ödülleri bu binada veriliyor. Ödül sonrasında da Nobel yemeği bu binada yeniyor. Belediye binasının bu kısımlarına girmek ücretsiz. Ancak içini gezmek, rehberli bir tur almak zorundasınız. Burada da çok tarihi bir yapıt var. Anıt. Canlı gibi adeta.
Ben.
Burası da holünün içi. Şu etraf şöyle binalı. Güneşin vurma açısı, binanın şekli, şemali, rengi hakikaten çok güzel.
Är julafton, lucköppning sker på dagen, den sista för i år i Mäster Olofsgårdens.
God jul, Gamla Stan, God morgon. Bu kadar, başka bildiğimiz bir şey yok.